Arkadaşlar bugün sizinle birlikte lan bugün sizinle birlikte yeni bir ev yapacağım. Şimdi arkadaşlar hiç oyalanmadan evimize geçelim. Of, video açmayı yine unuttum. Bir şey olmadı arkadaşlar. Evimi biraz bir kat yapacağım. Evim biraz değişik olacak. Böyle rengi falan filan betondan yapacağım. Evim bir katlı olacak. Şimdi evime merdiven koydum. Şimdi bir tane daha beton götüreceğim. Kara beton. Evimiz böyle ferah olsun ya. Bir katlı olsa da ferah olsun. Ferah ne ya? Ferah. Hı. Ferah olsun. Cümleyi de diyebilsem. Şu mavi benim en sevdiğim renk. Şöyle. Künt mü diyeyim? Kapalı mı diyeyim? Ne diyeyim? Bu mavinin ismi yok. Mami. Ben küçük maviye mami derdim. Mal gibi. Lan bir dakika. Lan. Lan oğlum tüy yazıklar. Yazık. Yazık günah oğlum. Yazık. Beni neden üzüyorsun? Mojang. Mojang. Arkadaşlar Mojang beni üzüyor. Hop hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar şu an arkadaşlar beğenmediyseniz lütfen beğenip abone olur musunuz? Çünkü arkadaşlar sizin şimdi arkadaşlar izlediğiniz video bir on on beş dakikalık falan filan olabilir ama arkadaşlar benim bunun üzerinde bir saat bir saatimi alıyor yani. Benim derslerim de var, çalışmalarım da var, yani benim çok işim var. Küçük olmama bakmayın. Ama yani sizin, benim video atmam bir saatlik ama sizin o videomu beğenip like atmanız, yani abone olmanız bir saniyelik. Bakın sayıyor. Bir. Beğenenler şimdi like atıp abone oldu. Çok boş yaptım. Şimdi de şunu böyle beyaz camdan yapacağım. Beyaz cam diyorum. İnci cam. İnci camı çok seviyorum. Ama sevmediğim şey inci camda üç blok üzerine koyulmaması. Yani ortaları koyma koyuyor bilmiyorsun. Ve arkadaşlar parkurlarda sevmiyorum. Çok ince oluyor ya. Buna bakın. Bunun üzerine zıplamak olabilir mi?
Heh. Bunu sana zıplamak, zıplamak olabilir mi? Böyle parkurcuna ben severim ya, vallahi billahi severim ya. Bana para ver. Bana para ver. Hı, tamam. Hop hop. Tamam. Evimizin şöyle. Şimdi içini yapacağız. İçini arkadaşlar çok vakti aldığı için içini kendim yapacağım. O zaman arkadaşlar tamam arkadaşlar geldim. Evin içinde yaptım şöyle. O zaman arkadaşlar bu evimizin de içinde boyayalım. Video çok kısa oldu ya. üç dakikalık video mu olurmuş? Öf. Yok. Sandıklara bir bok yok ya. Hey, hey, hey. Çapul ne? Çapul çağıracağım buraya. Çapulu. Çapul. Çapul sen misin lan? Benim adım da İlkin Aslan. Tanıştığıma memnun oldum. Merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Puh. Puh. Eline tükürelim böyle seni. Eşşoğlu eşek. Bu parkurumuzu arkadaşlar yapıp çıkalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir dakika arkadaşlar, azan veriliyor. Tamam arkadaşlar. Azan okura, okunarken ben oyun oynamam. Hop. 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 Ananı. Lan. Ya S C basın. Arkadaşlar bir dakika W jump deyince. Mavi sürem dikilmiş. <laughs> Oluyormuş lan. Zaten çok kolay böyle. Bir dakika ya. Ben bu arada Mavi Slime'ın bir hayranı olarak ben bir malım. Ee, ben bir mal değilim. Ben bir malım.
En iyisi arkadaşlar double jump valla. Bir parkura gittiyseniz benim gibi yapmayın. Benim gibi double jump ancak benim gibi boklar yapar. Ne oldu, ben neden double jump yapamıyorum ya? Şöyle şurada tutacağım. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu deneyeceğim. Bunlar oraya atlanıyor mu? Aslında atlanır. Hızlı koşmadan elinize gibi geçiciye basıp double jump. He, tamam. Ama arkadaşlar bilgisayardan oynamak çok zor, onun için ben telefondan oynuyorum. Tamam. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay de lan. Ne bakıyorsun lan? Köpek. Bana mı bakıyorsun? Ben sana baktım. Ne olacak? He? Ne olacak?